Değerli Gazim, Ankara Mamak Kıbrıs Köyü, Karadenizler, diğer bir adıyla Yıldız Market'ten sevgi selamlar. Bu güzel insan, hani havuç dilim baklavalar paylaşıyorum ya, mahallemizin, pastanemizin değerli ustası Ramazan Ustam. Bu kardeşim de küçük olduğuna bakma, bak. Gözlere bak, yakışıklığa bak. Burada marketimizin vazgeçilmez elemanlarından biri. İsmi ne?
Aziz. Aziz.
Aziz kardeşim ne yaptı biliyor musun? Abi YouTube kanalı ne dedi? Hiçbir şeyden kendiliğinden şimdi abone oldu. Abone olmuşsa İzmir'e geldiğinde bir Kemeraltı, bir nedir, Saat Kulesi gezisi kazandı değil mi sen rehberliğinde? Ramazan Ustam el sallayalım. İnşallah bir gün geldiğinde ilk iş Ramazan Usta'nın havuç dilim baklavanın tadına bakmak olacak. Sevgi ve selamlar. Aziz bir şey söyle.
Sağ ol abi. Ramazan Usta yeter.
Bu benim devrem emekli astsubay. Şırnak'ta terörle mücadelede gazi oldu. Teröristlere giden çatışmada. Ama adam gibi adam yani. Kalbi de gönlü de zengin. İnsanları çok seviyor.
Sayın Gazimize buradan selamlar, saygılar. Hürmetler.
Selamlar.